Videomda görüntüm karanlık olabilir. Çünkü karanlık bir odada tek başıma video çekiyorum. Sebebi ise videolarda sesimin güzel çıkması olması. Bir çocuğun bile 28 abonesi 46 videosu bulunmakta ve hepsi benden daha kötü. Benim videolarım da çok kötü ama neyse. Siz siz olun, like atın. Güzel bir video programım olsa diyorum. Fakat sadece Bandicam'dan diyeyim var ki Bandicam mahsuru velet. 13 yaşına gelip laf sokmaya bir genç, çalışan bir genç. YouTube uğraşları emeksiz. En fazla görüntülenme 24. Size nasihat veriyor gibiyim ama vermiyorum. Güzel bir video programım olsa ne çekerdim? İşte söylüyorum. Bu şarkı Dragos'ta kopanlara gelsin lan. Farklı.
Hakaret.
Neyse, bokunu çıkartmayalım. Çünkü babaannem odaya bastı. Ben kanalı dik tutacağım. Aa, şuraya da yazıyorum. Aa, buraya da yazıyorum not defterine. Bak, oraya da yazdım. Neyse, yeni videolar gelecek. Estağfurullah Türküz. Haydi kendinize iyi bakın. Ve görüşmek üzere. Ve de abone olup like atmayı unutmayın.